Gazeteci Cem Küçük acı bir kayıpla sarsıldı. Zonguldak'ta babası Erdal Küçük ölü bulundu. Olay yerine gelen ekiplerin çalışmaları, otopsi süreci ve soru işaretleriyle birlikte kamuoyunun dikkatini çeken bir başka boyut daha var. Kesin ölüm nedeni henüz netleşmiş değil. Peki olayın perde arkasında ne var? D H A'dan Ali Sencer Arslan'ın haberine göre Zonguldak'ın Kozlu ilçesinde gazeteci Cem Küçük'ün babası Erdal Küçük fındık bahçesinde ölü bulundu. Kalp hastası olduğu öğrenilen Erdal Küçük'ün kesin ölüm sebebi otopsinin ardından belirlenecek. Olay saat yirmi bir otuz sıralarında Kozlu ilçesine bağlı Güney Mahallesi Güvercin Caddesi'ndeki bir fındık bahçesinde meydana geldi. Yakınları Erdal Küçük'ten sabah saatlerinden beri haber alamıyordu. Yakınları mahallede aramaya başladı Erdal Küçük'ü. Evinin çevresinde arama yapan yakınlarından biri Küçük'ü içinde patika yol bulunan fındık bahçesinde hareketsiz halde yatarken buldu. Durumu sağlık ve polis ekiplerine bildirdiler. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ekipler yaptıkları incelemede Erdal Küçük'ün hayatını kaybettiğini belirledi. Gazeteci Cem Küçük'ün babası olduğu öğrenilen Erdal Küçük'ün cansız bedeni Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından otopsi yapılmak üzere Zonguldak Atatürk Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Kalp rahatsızlığı olduğu öğrenilen Küçük'ün kesin ölüm sebebi yapılacak otopsinin ardından belli olacak. Olay yeri inceleme ekipleri bölgede detaylı inceleme gerçekleştirdi. yetmiş dört yaşındaki Erdal Küçük'ün ölüm haberi başta yakınları olmak üzere bölgede büyük üzüntüye neden oldu. Peki Cem Küçük kimdir? Aslen Giresun'un Eynesil ilçesindendir. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Zonguldak'ta doğdu. İlköğretim ve ortaöğretimini Zonguldak'ta tamamladı. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Amerikan Kültürü ve Edebiyatı bölümünden mezun oldu. İlk iş olarak Profil Yayınları'nda editörlük yaptı. Buradaki deneyimi yazı dünyasına duyduğu ilgiyi daha da pekiştirdi ve onu gazetecilik kariyerine yönlendirdi. Yeni Şafak gazetesinde yazmaya başlayan Cem Küçük burada başarılı bir kariyer inşa etti. Ancak bu sadece bir başlangıçtı. Medya dünyasında daha geniş bir alana yayılma hedefiyle hareket etti ve televizyon yayıncılığına adım attı. Yeni Şafak gazetesinden ayrıldıktan sonraki durağı Star gazetesi oldu. Bir süre yirmi dört T V'de Günün Manşeti isimli programı sundu. Medyaya girişi editörlük yaparken tanıştığı Rasim Ozan Kütahyalı ile başladı. T V Net ve yirmi dört T V'de çalıştıktan sonra iki bin on beşte T G R T Haber'de program sunmaya başladı. Türkiye Gazetesi'nde yazılar yazdı. Ayrıca birçok konuda da kitap çıkardı. Cem Küçük medyadaki yorumları ve eleştirileriyle tanınıyor. Özellikle Kara Harp Okulu mezuniyet töreni ve Hafize Gaye Erkan'ın babası ile ilgili açıklamaları sosyal medyada geniş yankı uyandırmıştı. Yaptığı çıkışlar Cem Küçük'ün medya dünyasında konuşulmasına neden olmuş ve onu tartışmaların odağı haline getirmiştir.
Cem Küçük, Aka Koleji'nde İngilizce öğretmeni olan Demet Parlak Küçük'le evli. Çift uzun yıllardır birlikte mutlu bir evlilik sürdürmekte. Eşi Demet Parlak Küçük eğitim alanında kariyer yapmış başarılı bir öğretmendir. Gazeteci Cem Küçük'ün iki oğlu olduğu biliniyor. Aile hayatına önem veren Küçük, sık sık çocuklarına olan sevgisini dile getiriyor. Biz de Erdal Küçük'e Allah'tan rahmet, başta yakınları olmak üzere tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz.